Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Düzlem aynalar konusu uzman test 1 soru çözümleri ile beraberiz. Şimdi gelelim sorumuza. Bakın burada verilen konumdan V sabit hızı ile harekete başlayan bir göz kendisini K aynasında TK süre, L aynasında TL süre görmektedir. Buna göre bu sürelerin oranı TK'nın TL'ye oranı nedir diye sorulmuş. Bakın gençler, burada cisim nasıl hareket ediyor? Sabit hızla hareket ediyor. Peki sabit hızla hareket ne demektir? Cismin eşit zaman aralıklarında eşit yollar almasıdır. Yani x eşittir v çarpı t'ye göre hareket etmesidir. O halde burada cisim sabit hızla hareket ederken bu birim tablosunun her bir bölmesini 1T sürede alıyor kabul edelim. Şimdi öncelikle bu cismin L aynasındaki görebildiği süreyi bulalım bakın gençler. Şimdi burasına biz A noktası diyelim. Peki cisim ya da gözlemci A noktasında iken neye bakıyor? L aynasına bakıyor. Peki L aynasındaki görüntüsü nerededir? A üssü buradadır. Peki bu aynaya baktığı zaman görüş alanı neresidir? Bakın burası. Yani bu cisim A noktasında iken kendini düzlem aynada görmüyor gençler. Şimdi gelelim. Cisim hareket edip bir T süre geçmiş ve bu cisim nereye gelmiş bakın gençler? B noktasına gelmiş. B noktasına geldiğinde tekrar kendine bakıyor ama nerede? L aynasında. L aynasında B cisminin görüntüsünü alırsam bakın burada B üssü. Bu B üssüden L aynasının iki ucuna ışın gönderdiğim zaman bakın burada ve kendisini ne yapıyor? Görmeye başlıyor. Peki cisim sabit hızla hareket edip C noktasına geldiğinde görüntü C'de burada ve kendisini yine görebiliyor bakın gençler. Peki yine cisim sabit hızla hareket edip buradaki D noktasına geldiğinde görüntüsü burada ve buradan aynanın iki ucuna ışın gönderdiğimiz zaman yine kendisini burada görebiliyor. Peki cisim yine sabit hızla hareket edip buradaki E noktasına geldiğinde görüntü E de burada. Peki buradan aynanın iki ucuna ışın gönderdiğimiz zaman yine cisim kendisini görebiliyor. Fakat cisim buradaki bir F noktasına geldiğinde Bakın düzlem aynada görüntüsü nerede? Burada. Peki buradan iki ışına, bakın düzlem aynanın iki ucuna ışın gönderdiğim zaman burada. Demek ki cisim F noktasına geldiğinde kendisini ne yapamıyormuş gençler? Göremiyormuş. Peki görebilmeye başladığı yer nereden başlıyor? B'den başlıyor. Bakın B'den başlıyor, C'deyken görüyor, D'deyken görüyor ve E'deyken görüyor. O halde 1T, 2T ve 3T. Demek ki TL yani L aynasındaki görme süresi 3 saniyeymiş gençler. Bunu bulduk. Şimdi gelelim bir diğerine. Şimdi bu cisim bu sefer de neye bakacak? Kendi K aynasına bakacak gençler. K aynasında kendisini görebildiği yerlere bulabilmemiz için biz bu birim tablosunu birazcık genişletelim gençler. Bakın şöyle alalım. Şimdi cisim ve görüntünün aynaya dik olan uzaklıkları birbirlerine eşitse A cisminin düzlem aynada görüntüsü nerede? Ama kimde? K düzlem aynasında. Bakın sayıyoruz: 1 köşegen, 2 köşegen, 3 köşegen. Demek ki A'nın görüntüsü K düzlem aynanın arkasında 3 köşegen ileride. Yani A üssü burada. Peki buradan ışın gönderdiğim zaman bakın göz A'da iken kendisini görüyor. Peki cisim hareket edip nereye geldi? B noktasına geldi. Bakın 1T sürede B'ye geldiği zaman K düzlem aynasına olan uzaklığı 2,5 birim. O halde bunun görüntüsünün de düzlem aynaya olan uzaklığı 2,5 birim. Buradan düzlem aynanın iki ucuna ışın gönderdiğim zaman yine kendisini görmeye başladı bakın. Şimdi C'ye bakıyoruz gençler. Cisim sabit hıza C'ye geldiğinde K düzlem aynasına olan uzaklığı 2 köşegen. O halde aynanın arkasına ben 2 köşegen gittiğim zaman bakın burada ve buradan baktığımız zaman da yine C kendini görebiliyor. Şimdi gelelim D'ye. Bakın D'nin K düzlem aynasına olan dik uzaklığı 1,5 köşegense aynanın arkasından 1,5 köşegen yani buradadır. Peki buradan düzlem aynanın iki ucuna ışın gönderdiğim zaman yine kendisini görebildi. Peki E'ye geldiğimiz zaman bakın bir köşegense yine bir köşegen, E'deyken de kendisini gördü. Fakat F'ye geldiğimiz zaman F'nin görüntüsü burada bakın. Buradan aynanın iki ucuna ışın gönderirsem demek ki F'deyken ne yapamıyor? Göremiyor. Peki o zaman bu cisim kendisini K aynasında hangi süre görüyor? Bakın 1T, 2T, 3T, 4T süre görüyor. O halde biz bunları oranlarsak cevabımız ne çıkacaktır gençler? 4/3 yani C seçeneği çıkar.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada özdeş bölmelendirilmiş yatay düzlem üzerindeki X noktasında bulunan ışık kaynağından çıkan ışınlar düzlem aynadan yansıyarak K, L ve M noktalarından geçmektedir. Bu noktalardan geçerken aynadan yansıma açıları teta K, teta L, teta M olduğuna göre bunlar arasındaki bağıntı nedir diye sorulmuş bakın gençler. Şimdi öncelikle buraya bir not yazacağız gençler. Işının tersinir özelliği vardır. Bakın ışınların tersinir özellikleri vardır. Peki ışınların tersin özelliği olduğuna göre demek ki bu X'ten çıkan ışın K'dan geçecekse demek ki ben K'dan düzlem aynaya ışın göndereceğim gençler. Hemen bakın normal çizdim. Gelen ışının normalle yaptığı uzaklık bir birimse yansıyan ışın da bir birimden yansıyacaktır. Demek ki yansıyan ışın da yine bir birim olacak. O zaman bu buradan geçecek. Peki dikkat ederseniz buradaki teta K açısını nasıl bulacağız biz? Teta K açısı bakın şöyle bir birim tablosunu çizdiğim zaman şuradaki açı bizim nedir? Teta K açısıdır. Bakın teta K açısı. Peki şimdi gelelim diğerine. Burayı silelim yeniden. Bakın buradaki M'ye bakıyoruz gençler. M ile X arasındaki önce uzaklığa bakacağız. M ile X arasındaki uzaklık nedir? 3 birimdir. Peki biz düzlem aynaya ışını gönderdiğimiz zaman gelme açısı yansıma açısına eşitse demek ki bu bizim normalimiz. Demek ki normale 1,5 birimse 1,5 birimden yansıyacak. Demek ki M'den gelen bir ışın böyle gelmişse böyle yansıyacaktır. Peki o halde şuradaki açılar nedir bakın gençler? Teta M açısı. Teta M ile teta K'yı kıyaslayacak olursak buradaki teta K ne yapmış? Bakın burası 1 birim teta K'nın. Ama teta M'nin burasına baktığım zaman ne olmuş? Bakın buradaki açısı daha küçük olmuş. Daha küçük. O zaman teta K teta M'den nedir bakın gençler? Büyüktür. Teta K ile teta M'yi kıyaslayacağım olursam büyüktür. Neden? Çünkü bakın teta K buraya geldikten sonra böyle olmuş. Bakın tekrar buradan normal çizdiğim zaman normalden 2 birimden geçmiş. Yani buradaki bir teta K'nın uzantısı olan L'nin normale olan uzaklığı 2 birimdir. Ama M'nin burada normale olan uzaklığı ise 1,5 birimdir. O halde K açısı M açısından ne olur? Büyük olur. Peki bir de şuna dikkat edecek olursanız bakın K'dan ışının gelmesi ile L'den gelmesi aynı doğrultuda olduğu için K açısı L açısına bakın nedir gençler? Eşittir. Demek ki teta L açısı ile teta K açısı nedir? Birbirlerine eşittir. Ama M ise bunlardan küçüktür. O halde bizim doğru cevabımız C seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada G noktasından düzlem aynaya bakan göz saydam cisimlerden kaç tanesinin görüntüsünü düzlem aynada görebilir? Bakın kaç tanesinin görüntüsünü düzlem aynada görebilir diye soruyor. Öncelikle bizim aynamız kendi doğrultusu üzerinde uzayabilir. Bakın uzattım. Cisim ve görüntünün aynaya dik olan uzaklıkları eşitse görüntü göz buradadır. Peki görüntü gözden aynanın iki ucuna ışın gönderdiğim zaman bakın gözün görebildiği noktalar böyledir. Demek ki K'yı, L'yi ve M'yi ne yapar? Görür. Ama görüş alanının dışında olan P ve N'yi ne yapamaz gençler? Göremez. O halde doğru cevap K, L, M yalnız C olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada şekildeki düzlem aynanın önüne konulan K noktasal cisminin düzlem aynalarda kaç tane görüntüsü oluşur diye soruyor. Bakın K noktasal cisminin düzlem aynada kaç tane görüntüsü oluşur? Şimdi öncelikle bu tip sorular gelebilecek en zor düzlem ayna soruları bakın gençler. Bunları çözebilmemiz için kural nedir? K'dan çıkan ışın bir düzlem aynaya çarpmış ise bu birinci düzlem aynaya çarpan bir ışın ikinci düzlem aynaya da çarparsa o zaman birinci düzlem aynada cismin oluşan görüntüsünün ikinci düzlem aynada görüntüsü oluşur. O zaman biz bu kurala dikkat etmemiz gerekiyor bakın gençler. Öncelikle diyoruz ki bakın K'dan bir ışın geldi. Bakın burada bir K noktası varsa hani cisim ve görüntünün aynaya dik olan uzakları eşittir diyoruz ya, demek ki K'nın bir tane birinci görüntüsü oluşacak burada. Peki bu görüntü nasıl oluşacak gençler? Şöyle oluşacak bakın. K'dan biz düzlem aynanın ucuna ışın gönderdiğimiz zaman bakın bunun uzantısı nereden geçiyor? Buradan geçiyor. Peki bu ışın böyle gidiyor bakın. Bu ışın böyle gitti. Demek ki burasına ben A düzlem aynası, buraya B düzlem aynası, buraya da C düzlem aynası dersem K'dan çıkıp A'ya çarpan ışın C'ye çarpmadı. Peki K'nın A düzlem aynasında bir tane görüntüsü oluştu. Peki diyorum ki gençler bir de bu aynanın orta noktasına ışın gönderirsem bakın şuraya orta noktası değil bakın şu birimin tam burasına gönderdiğim zaman böyle yansıyacak. Bakın dikkat ederseniz şu orta noktasından geçip böyle yansıyacak. Demek ki K'dan çıkıp A düzlem aynasına yansıyan bir ışın C aynasına düştü mü? Düştü. Peki bunun uzantısı birden geçti mi? Geçti. İşte o zaman 1'in C'de görüntüsü vardır gençler. 1'in C'deki görüntüsü nasıl oluşacaktır? Tekrar buradan normal çizdiğim zaman yansıyan ışın böyle geçecektir. Bakın böyle gidecektir. İşte bu hat yani bunun doğrultusu üzerinde bir görüntü oluşacaktır gençler. Peki bunun için de biz buradaki birim tablosunu büyüteceğiz gençler. Ve bu birim tablosu üzerinde bir görüntü oluşacak. Yani C'den yansıyan ışınların uzantısında bir görüntü oluşacak bakın gençler. O da bakın neresi olur? Şöyle gidiyor. Bakın burada. Yani bu uzantıda bir görüntü oluşacak ve hizası da ne olacak? Bu birin hizasında. Yani şurada oluşacak gençler. Peki daha sonra diyoruz ki buradan çıkan ışınlar yine bakın bu noktaya çarptı. Bu noktadan geldi, bu noktaya çarptı. Peki K'dan çıkan ışın A aynasına çarptıktan sonra uzantısı buradan geçti. Ve bunlar kesişip bir nolu görüntüyü oluşturdu. İşte diyoruz ki K'dan çıkan ışın A düzlem aynasına çarptı. Dönen ışın B'ye çarpıyorsa o zaman buradaki bir nolu görüntünün B düzlem aynasında görüntüsü oluşur. Peki nerede oluşur bakın gençler? Bu çarpıp gitmesi, yansıması böyle olacaktır. Bakın buranın ortası ve burası. Dikkat ederseniz 2'ye 1 gidiyor bakın. X'i 2, Y'si 1 şeklinde gidiyor. O zaman buradan geçecek bakın gençler. Tekrardan buradan geçecek. Peki bu hizada oluşacağına göre demek ki burada da bir görüntü var. Burada da bir görüntü var. Peki şimdi gelelim. K'nın direkt C aynasındaki görüntüsü var mı? Var. Bakın buradan ışın gönderdim. Buradan böyle yansıdı. Bakın şurada görüntü oluştu. Peki K'nın direkt B'de görüntüsü var mı? Var. Bakın buradan köşegen köşegen şeklinde bir ışın gönderirsem işte burada oluştu. Peki o zaman toplam oluşan görüntü sayılarını sayalım. Bakın burası 1, burası 2, burası 3. Burada da ne oluştu bakın gençler? Dördüncü görüntümüz meydana geldi. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada demiş ki bize K noktasal ışık kaynağı ve düzlem aynalar şekildeki gibi yerleştirilmiştir. X, Y, Z ışınlarından hangileri noktasal ışık kaynağından çıkmış olabilir diye sorulmuş. Bakın daha önceki soru çözümlerimizde demiştik ki gençler ışının tersinir özelliği vardır. O halde biz X ışını böyle gitmişse biz bunu tersten düşüneceğiz gençler. Demek ki X ışını bakın böyle gelmiş. X ışını buna A aynası, buna B aynası, buna da C aynası diyelim gençler. X ışını A aynasına gelmiş gibi düşünürsem hemen aynanın normalini çizerim bakın gençler. Bunu çizdim. Kırmızı normaldir. Peki gelen ışından normale dik çizdim bakın gençler. O halde gelen ışından normale dik çizdiğim zaman bakın şurası nedir? Bunun normalidir gençler. Peki o halde normal nereden gelmiş bakın gençler? Buradaki normal 1,5'tan gelmiş bakın siyah Dik. Peki bu 1,5'tan gelmişse bunun yansıması da 1,5'tan olacak. Demek ki buradan yansıyan ışın, bakın kırmızı ışın B aynasında nereye çarpacak? Bu noktaya çarpacak. Demek ki burada kırmızı gelen ışın B aynasında bu noktada çarptı. Peki buraya çarptığı anda hemen biz bir normal çizdik bakın gençler. Bu da bu ışının normali. İşte bakın burası. Mavi normal. Peki gelen ışından yine normale dik çizdim bakın gençler. Gelen ışın burası. Peki mavi normale dik çizersem burası 2 birim değil midir? Demek ki bu tekrardan 2 birimden yansıyacak. Demek ki kırmızı ışın B aynasına geldikten sonra 2 birimden yansıdı. Peki bunun yansımasına gelince biz buradaki aynayı birim tablosunu büyütelim gençler. Büyüttüm. Peki bu ne yapacak bakın? C aynasının buradaki bölmesinin tam ortasına çarpacak. Ayna olmasa böyle gidecekti. Peki tekrardan biz bu aynaya çarptığı noktadan yeşil normal çizersem gençler, o zaman bunun yansıması bak böyle olacak. Yani x'i 2, y'si 1 dikdörtgenin köşegeni şekline gidecek. X'i 2, y'si 1 dikdörtgenin köşegeni şekline gitti. Demek ki x ışını K'dan gelmiş oldu gençler. Demek ki x olurmuş. O zaman Adana, Bursa ve Ceyhan'ı biz attık. Cevabımız ya Denizli ya da Edirne çıkacaktır. Şimdi bunu yeniden temizleyelim. Bakın bu sefer de biz Z için çalışalım gençler. Acaba Z olur mu? Şimdi bakıyoruz. Yine şurası bizim gençler A aynası. Burası B aynası. Bu da C aynası olsun. Peki ışının tersinin özelliği olduğuna göre ışın B aynasına böyle gelmiş bakın. Yeşil gibi gelmiş. Yeşil gibi gelmiş. Biz siyah normal çizdik. Sonra gelen ışının aynaya olan uzaklığı bir birim ise yansıyan ışının da aynaya olan uzaklığı bir birimdir. Demek ki ışınımız x'i 1 y'si 2 gibi yansıyacağına göre demek ki y ışını da aynadan K noktasından gelmiş olur. O halde D de olmaz. Demek ki cevap Edirne'ymiş. Bir de Z'yi bulalım gençler. Yine burayı temizleyelim. Şimdi bakın Z'yi bulduk. Ha bir de Y'yi bulalım gençler. Y için ışın böyle gelmiş. Bakın hemen bir normal çizdik. Bakın burası 1, 2 birim ise ha bakın buna gerek yok. Köşegen köşegen gelmiş zaten. Köşegen köşegen gelen nasıl yansır bakın gençler. Köşegen köşegenden yansır. O halde bizim doğru cevabımız E seçeneği bulmuş olur. Evet arkadaşlar, biz bu uzman testte neler anlattık? Hareketli bir cismin düzlem aynadaki görüntüsünün bulunmasını öğrendik. Daha sonra en önemli noktalardan birisi ışının tersin özelliğinin olduğunu öğrendik. Yine dördüncü sorumuzda gençler birden fazla ayna olduğu zaman K cisminin bu aynalardaki görüntü sayısını öğrendik. Yine en son sorumuzda ise aynalar düz değil de mesela örneğin köşegen köşegen şeklinde durduğu zaman bu gelen ışından Aynaya normal çizmenin ya da dik çizmenin nasıl olduğunu öğrendik. Gençler, herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.